Emir, uyanmış mı benim aslan oğlum? Baban seni asla bırakmayacak Emir. Her şeyi halledeceğim. Sadullah'ı nasıl hallettiysem Elif'i de öyle halledeceğim.
Niye çağırdın beni buraya? Ne istiyorsun?
Yarım kalan bir işimiz vardı. Öyle değil mi? Kolay değil, D N A testi değiştirdim ben.
Bana bak, sen benim başıma bela mı olacaksın?
Eğer anlaşamazsak.
Sen kimi tehdit ediyorsun ha? Eğer bir daha buraya gelirsen ya da birine bir şey söylersen var ya, yemin ederim senin kemiklerini köpeklere yediririm. Anladın mı? Defol! Defol git. Şuna bak. Başıma bela olacakmış. Salak şey.
Emir büyüdüğünde babasının katil olduğunu öğrenince ne hissedecek acaba?